Bugün Uludağ'a doğru yola çıkıyoruz. Kar tatili yapacağız.
Kerem nereden çıktı şimdi bu Uludağ mevzusu? Bak oralar tehlikelidir.
Ya aşkım kayak yapalım dedik. Uludağ'a kar yağmış, çok güzel olmuş.
Zengin bak erkek erkeğe tatilleri iyi bilirim ben. Seni aradığımda telefonunu açacaksın.
Uf aşkım tamam ya, sen de var ya sanki ilk defa tatile gidiyorum.
Halo aşkım bak kayak yaparken dikkat et düşme sakatlanırsın valla.
Yahu aşkım ben de kayaklar yapmışım bu zamana kadar, sakatlanmam merak etme. Öf nerede kaldı bu fakir ya, bir gelmedi.
Fakir, hadi lan herkes seni bekliyor. Nerede kaldın? Beyler, valizleri toplayın. Tatile çıkıyoruz. Hadi bakalım herkes binsin arabalara. Kayak takımları burada kalsın.
Hadi hadi atlayın arabalara. Çok heyecanlıyım.
Vallahi ben de heyecanlıyım. Gidelim.
Fakir bak dikkat edin oralarda üşütmeyin.
Merak etme güzelim, o iş bizde.
Ay hiç de güvenemiyorum ama neyse. Kerem dikkat edin lütfen. Bak başınıza bir şey gelecek diye korkuyorum.
Merak etme Aslı polis, Kerem'in yanında ben varım.
He he bu yüzden daha çok korkuyorum ya.
Hadi Allah'a emanet, bu gençler kaçar. Kemerleri takın beyler. Yolumuz bayağı uzun sonuçta.
Oğlum sıkı giyindiniz değil mi lan?
Vallahi ben içime içlik bile giydim, sıkıntı yok. Oğlum fena bir tatil bizi bekliyor var ya, aşırı eğleneceğiz. Kamp da yaparız, kayak da yaparız, mangal da yaparız.
Neyse kızlar hadi görüşürüz. Kahve içmeye gelin bir ara.
Zengin, tam olarak nereye gidiyoruz şimdi? Sen yolu biliyor musun?
Biliyorum tabi oğlum ama yine de haritada aldım yanıma, ne olur ne olmaz.
Tamam zengin, sen haritadan bana yolu tarif et de yolları kaçırmayalım.
La zengin güzel bak haritaya, yanlış yola götürme bizi. Ya tamam tamam yanlış götürmem. Şu anda mesela bir köyün yanından geçiyoruz. Fakir yaklaşık 300 kilometre yolumuz var. Bence arabayı biraz daha hızlı kullan. Çünkü bu hızla gidersen oraya anca akşama varırız yani.
Harbiden akşam oldu. Yağmur da başladı. Zengin, daha kaç kilometremiz var?
Vallahi bir 20-30 kilometremiz daha var. Sen sürmeye devam et, söyleyeceğim ben sana.
Şş, fakir bir şey diyeceğim lan. Oğlum benzin var değil mi? Bak yolda kalmayalım. Buraya yol yardım falan da gelmez yani, haberin olsun. Yani benzin var da herhalde bir 10 kilometre daha götürür. Oğlum ne oluyor lan, kar başladı. Daha az önce yağmur yağıyordu. Resmen tipi var dışarıda. Fırtınalı bir hava. Çok severim. Şş, fakir düzgün sür, araba kaymasın.
Hı, aha fakir bak şurada petrol var. Petrole girebilirsin, gördün mü?
Evet gördüm. Allah'tan petrol çıktı karşımıza var ya. Yoksa naneyi yemiştik.
Halo ne yapıyor? Hiç sesi çıkmıyor arkada. O mışıl mışıl uyuyor fakir. Benzin istasyonuna geldik. Ulan tam da benzin bitmişti var ya. Size çaktırmadım ama bu benzinlik olmasaydı yolda kalabilirdik diyeyim ben size.
Ha, geldik mi la? Neresi burası?
Geldik geldik. Hadi şuradan benzin alalım. Ya bu benzin istasyonunun çalışanları nerede? Etraf boş. Halo, hadi gel biz de şu benzin istasyonunun marketine girelim. Yolda atıştırmalık bir şeyler alırız. Oğlum burası ne garip bir yer lan böyle. Neden hiç kimse yok?
La bu soğuk havada da kolay iyi gider ha. Versene oğlum. Nasıl alacağız bunu buradan?
Zengin, onlar gelene kadar biz de şuradan benzin dolduralım. Vallahi bunu normalde benzin çalışanlarının yapması lazım. Neredeler oğlum bunlar?
Anlamadım ki ben de ya. Terk edilmiş gibi oğlum, baksana şuraya.
Selamun aleyküm. Kimse var mı? Hey, sesimi duyan var mı? Merhaba. Hı, ne oluyor lan? O ne öyle? Zombi! Olamaz! Zombiler var! Kaçın çabuk! Halo koş koş, zombiler geliyor! Arabalara binin çabuk! Hı? Ne oluyor?
Zombiler!
Çabuk atlayın arabalara! Kimse kalmasın dışarıda! Kerem, halo çabuk atlayın arabaya!
Geldiler!
Bas gaza fakir! Sür sür, daha hızlı sür! Oğlum ne yaptınız siz içeride? Bu zombiler nereden çıktı böyle?
Kerem komiser kafayı mı yediniz oğlum siz? Zombileri neden kışkırtıyorsunuz? Nereden çıktı bu zombiler? Biz bir şey yapmadık oğlum.
Oğlum siz bir şey yapmadıysanız bu zombiler nereden çıktı? Kafayı mı yediniz?
Fakir tamam tamam yavaşla şimdi. Zombiler geride kaldı zaten.
Ya oğlum onların nereden çıkacağı belli olmaz. Biz yine temkinli ilerleyelim. Sağınıza solunuza iyice bakın. Vallahi bir anda şu karların tepesinden karşımıza çıkarlar.
Ne oluyor? Durdur şu arabayı.
Tamam. Durdurdum. Herkes iyi mi? Lastik patladı galiba.
Çukura falan mı girdin fakir? Ne yapıyorsun sen?
Yok be oğlum, ne çukuru? Dümdüz yoldu. Zombiler saldırdı galiba. Neyse neyse. Halo, sen şu arabanın lastiğini tamir et.
Ha tamam oğlum, o iş bende. Şurada yedek lastik olacaktı. Siz bu sırada etrafa bakın da şu zombiler gelmesin. Ben lastiği takarım yerine.
Fakir, zombilerin sesi yakın. Evet hala duyuluyor. Ama uzaktalar. Merak etmeyin, korkacak bir şey yok. Sesleri iyi dinleyin, tamam mı? Oğlum bir şey diyeceğim, geri mi dönsek acaba? Ya saçmalama. Buraya kadar gelmişiz. Geri dönüş falan yok. Ya zengin, haksız mıyım? Bari sen söyle.
Bu lastik takıldı sayılır. Bu iş tamamdır.
Bakın lastik de tamir oldu. Hadi gidelim. İyi tamam, hadi gidelim bari. Kerem bak her şey düzeldi. Yolumuza devam edelim. Çok güzel olacak. Ha? Ne oluyor lan? Bana böyle. Binin arabalara, binin, hızlı olun.
Ben sürerim oğlum. Atlayın arabaya çabuk. Ulan bu nasıl bir yaratık böyle?
Oğlum o canavar neydi la? Doğru söyleyin, şaka mı yaptınız? Bak vallahi kızmayacağım, söz veriyorum.
Yok be oğlum, ne şakası? Görmedin mi? Birden dağın içinden çıktı, saldırdı bize.
Oğlum bu Uludağ yolu neymiş böyle? Geri mi dönsek? Bakın düşünün bunu. Ben teklif ediyorum, gerisi sizde. Geri dönebiliriz.
Yok yok, şehir artık çok uzakta. Nereden baksan 300 kilometre uzakta. Yola devam edelim en iyisi. Hala dur dur, fren yap.
Hı, ulan oğlum sizden önümü göremiyorum ki. Yol bitmiş burada.
Az kalsın uçurumdan aşağı uçacaktık. Düzgün sürsene şu arabayı.
Ya korktuğumdan değil de biz en iyisi arabasız devam edelim.
Evet bence de. Zaten baksanıza yol burada bitti. Mecbur arabasız devam etmek zorundayız.
Evet, harita ilerisini gösteriyor.
Tamam, yol burada bittiğine göre arabayı burada bırakıyoruz ve yayan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Herkes kızaklarını giydi mi? Aşağı doğru kayacağız şimdi. Tamam fakir, aşağıda köy gözüküyor baksana. Evet, az bir şey ışık falan geliyor da tam net gözükmüyor. Baksanıza, şurası köy galiba.
Ya fakir hadi oğlum önden sen kay.
Tamam tamam, arkamdan gelin bakın. Beni yalnız bırakmayın ne olur. Kaydıktan sonra geri dönüş yok. Geliyoruz.
Hı!
Olamaz, çok dik burası, dikkat edin. Tamam tamam, köye ulaştık sayılır. Dikkatli bir şekilde iniyoruz zaten fakir. Fakir, bu köyde de zombiler olmasın. Ya ne bileyim oğlum, iniyoruz işte. Arkamdan ayrılmayın yeter. Zaten geldik sayılır. Evet işte indik.
Aa, orada köylüler var, görüyor musunuz? Ha vallah gördüm ben.
İnşallah misafir seviyorlardır. Hadi hadi gidelim şu köylülerle konuşalım, yardım isteyelim. Yolumuzu kaybettik diyelim, bence yardım ederler. Merhaba beyefendi, bakar mısınız? Pardon, bize yardım edebilir misiniz acaba?
Hı? Siz kimsiniz? Buyurun. Yardımcı olayım.
Pardon, gece vakti rahatsız ediyoruz ama biz kaybolduk.
Nereye gidiyordunuz ki? Nasıl kayboldunuz?
Vallahi biz Uludağ'a gidiyoruz diye yola çıktık. Ama yol bitti. Az kalsın kaza yapıyorduk, uçurumdan yuvarlanacaktık vallahi.
Haritada burayı gösteriyor.
Doğru yoldayız değil mi? Buradan gitmemiz lazım yani.
Hala oğlum köylü. Burada cinler periler falan yok değil mi? Yukarıda kar canavarı saldırdı bize. Bakın, Uludağ'a giden yol burası evet. Yukarıda da yol çalışması olduğu için yollar kapalı. İsterseniz şu ileride bir tren var. Trenle yolunuza devam edebilirsiniz.
İyi tamam, olur olur, süper olur. Nerede trene de hemen oraya gidelim.
Ama trene gitmeden önce size söylemem gereken bir şey var.
Nedir söyleyin tabii.
Bakın bu tren yolculuğu çok tehlikeli. Çok değişik şeyler görebilirsiniz yani benden demesi.
Mesela ne gibi şeyler yani?
Zaten buraya gelene kadar görmediğimiz kadar farklı şey gördük.
<laughs> O gördüğünüz kar canavarını falan unutun. Onlar basit şeyler. Bu tren yolculuğuna çıkarsanız ömrünüz boyunca görmediğiniz sayıda zombi görürsünüz. Ve çok değişik canavarlar görürsünüz.
Ya hemşerim sen şimdi bizi korkutmaya falan çalışmıyorsun değil mi?
İnanmıyorsun herhalde bana.
Vallahi ne yalan söyleyeyim pek de inanasım gelmedi yani.
İyi o zaman. Tren yukarıda. Hadi gelin sizi oraya götüreyim.
Ya fakir dinlesene köylüyü oğlum, belli ki bir şeyler biliyor. Ya korkmayın Kerem komiser, gelin arkamdan.
Bakın tren şu tepede. Çıktığınızda görürsünüz. Ama benden demesi dikkatli olun.
Aha tren orada gözüktü.
Ya fakir köylüyü dinlese miydik? Binmeyelim bu trene.
Ya siz de var ya ne ötlek çıktınız oğlum. Buraya kadar geldik. Uludağ'a varmamız lazım. Mecbur bineceğiz yani bu trene. Hadi oğlum atlayın trene. Yapacak bir şey yok. Burada duramayız.
Yani bir konuda doğru da söylüyorsun ama korkuyorum işte.
İsteyen burada dursun. Ya oğlum trende aslında gayet güvenli duruyor yani. O kadar da korkulacak bir şey yok gibi. Bence binelim, bir şey olmaz. Ben de sabahtan beri onu diyorum zaten. Binelim.
İyi tamam fakir, dediğin gibi olsun. Hadi binelim.
Haydi bakalım bismillahirrahmanirrahim gidiyoruz. İnşallah köylünün dediği gibi karşımıza canavarlar falan çıkmaz yani. Biraz tırsmadım da değil. Ama yapacak bir şey yok. Bu tren bizi Uludağ'a götürüyor. Mecbur gitmek zorundayız. Başka yol yok. Karşımıza şu köylünün dediği canavarlardan çıkmasın da gerisi önemli değil. Zombileri falan bir şekilde hallederiz. Ama canavar çıkarsa işte o zaman bizim sonumuz olur.